Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra kanala video atacağım. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Tinkercad serisi. Bu Tinkercad serisinde çekeceğimiz ilk video kupa yapımı olacak. Yani kupa, hani fincan. Bu yapımı çok kolay. İlk aşama gerçekten çok kolay. Bugün ikinci aşamayı da video çekmeyi düşünüyorum sorun olmazsa. İnşallah çekerim. İsterseniz başlayalım kupa yapımına. İlk olarak bir tane şurada gördüğünüz gibi parabolit nesne var. Tinkercad'imizi açtığımızda zaten direkt böyle bir çalışma düzlemi görüntüsü ve temel şekillerde oluyor zaten direkt. Temel şekillerde şurada beyaz bir parabolit şeklimiz var. Bunu alıyoruz. Bunun şekli hani bir kupa yapımı için çok küçük. Hani o yüzden bunda büyüklüğü de bastığımızda buralardan kontrol ediyoruz. Kare noktalardan. Bunlardan bu siyah küçük karelerden çekip büyüklüğünü ayarlıyoruz. Sadece o bölümü uzatıyoruz. Buradan çektiğimizde genel olarak iki tarafında hani karede ise dört taraf olarak şeklinde o şekilde uzatıyoruz. Parabolikte ilk olarak buraya tıkladık. Tıkladığımızda direkt şu yönler zaten buraya geliyor, yani kaybolmuyor. Yönlerden birine tıkladığımızda elli olarak girdiğinizde Enter'a bastığınızda uzuyor. Buna da elli yapalım. Ve bu şekilde kötü bir görünümü oluyor tabi. Bunlar yanlarını ayarlamaktı. Şimdi bunun uzunluğunu da ayarlamak şuradan. Uzunluğunu ayarlamak buradan, uzunluğu da elli. Böyle bir hal aldı. Şimdi şu siyah şapka, koni şapka da yükseltip alçaltıyor, yani kaldırıyor. Bizim için sıfırda kalması önemli. Sağ altta şu an yedi yazıyor mesela. Oradan görebiliyorsunuz kaçta kaldığını veya kalmadığını. Şu an kalıyor. Şu oklardan açısını ayarlıyoruz, derecesini. Şimdi ilk olarak burada bir kupa yapabilmek için bu, bu şekilde kupa yapılmaz bundan. Bunun ters çevrilmesi gerekiyor. Ters çevirmek için az önce bahsettiğim şu oktan yararlanıyoruz. Şu çalışma, şu kontrol bölümünden şu açıyı aldığımızda hemen şurada bulunan bölümden kontrol etmemiz gerekiyor. Buna tıkladığımızda şu sıfır yazan yere yüz seksen yazmamız gerekiyor. Bunu yüz seksen derece çevirdik ve bu kupa yapılacak bir görüntü aldı. Fakat hala sıkıntıları var. Bu, bunun da rengini değiştirebiliriz bu arada. Rengi e, siyah olsun. Bunun sıkıntı, sıkıntılarından biri bu zemine basamaz. Çünkü altı oval, yuvarlak. Bunu altını düzleştirmek gerekiyor. Bu sorun birimiz. Bir de bunun içine herhangi bir nesne dökülemez. Delik değil. O da sorun iki.
İlk olarak birden başlayalım isterseniz. Altını düzleştirmemiz gerekiyor. Altını çok altını kesmemiz gerekiyor aslında düzleştirmek için baktığımız zaman. Ama kesmek için çok büyük kesersek yani şuralar kadar falan kesmememiz lazım. Yani şöyle şuradan falan almak lazım. Yani ince bir şey almak lazım. Onun dışında bunun da rengini siyah yaptım daha rahat kontrol edebilmek için. Siz de koyu bir renk yaparsanız daha iyi olabilir. Kutu aldım ilk önce. Bu kutuda şimdi kesmek için gruplandırıyoruz. Gruplandırmak için de bu nesnemizin buradan katı şeklinde değil de delik şeklinde olması lazım. Kutumuzu delik yaptık. Aslında yani biz bu kutuyu böyle buraya sokacağız ve bu kutunun yukarı yüksekliğin aldığı kısım kadar kesilecek. E, yüksekliği, kutunun yüksekliği çok fazla. E, o zaman biz kesmemiz gereken kısım yükseklikten beşe kadar falan indirdiğimizde gayet ideal. Bunun da boyutunu biraz arttıralım ki fincanın altına girebilsin. Şöyle yaptığımızda girdi. Şu an gördüğünüz gibi. Hatta e, mouse'umuzun, faremizin e, sağ düğmesine basılı tutarak da böyle görebiliyoruz projemizin düzgün olup olmadığını. Etrafı kontrol edebiliyoruz ve hareket tuşları, yön hareket tuşlarıyla da oynayabiliyoruz o an seçili olan nesnelerle. Bu da artılar bizim için. Şimdi buna baktığımızda gayet güzel bir kısmı kesiliyor şu an ve düz şekilde de oluyor. O güzel. Onun için mouse'umuzun sol tuşuyla bunları seçiyoruz bu şekilde ve bu düğme gruplandır anlamına geliyor. Ayrıca kontrol G ile de gruplandırabiliyoruz. Kontrol G ile bunu gruplandırdığımızda şu şekilde, bazen uzun süre alabiliyor bunun şey yapması. Evet, gördüğünüz gibi altı düzeldi ama havada kaldı. Kesilen kısım atıldıktan sonra bu aşağı inmiyor tabii. O mantıkla bakılmıyor. Bunu az önce bahsettiğim koniden aşağı indireceğiz. Koniden aşağı indirebilmek için bunu seçiyoruz. Koni burada. Şu an bakalım sıfırda. Zemine basıyor şu an gördüğünüz gibi. Bunun da içini de delmemiz gerekiyor. İçini kusursuz bir biçimde delebilmemiz için, yani bunun şeklinde delebilmemiz için, yani silindirle vesaire delebiliriz ama yani bunun şeklinde delebilmemiz için ilk önce buna basıyoruz. Şu tuşla veya kontrol C ile kopyalıyoruz. Şu tuşla veya kontrol V ile yapıştırıyoruz. Bundan artık iki tane oldu. Bunu da rengini değiştirelim karışmaması için. Yeşil yaptık. Bunu siyahın tam içine geçireceğiz ilk olarak. Gördüğünüz gibi tam içinde.
Bunu şimdi delik yapacağız. Gruplandıram, bunu da gruplandıracağız mantıken. Fakat bunu biraz da kaldırmamız gerekiyor. Yani direkt böyle gruplandırmayacağız. Bunu biraz havaya kaldırdığımızda şu an gruplandırılabilecek seviye, seviyede mi etrafını kontrol ediyoruz. Hiç yeşil bir yer gözükmemesi lazım. Eğer yeşil bir yer gözükürse o yanları da delik olur fincanımızın. Böyle iyi. Şu an güzel delik oturdu. Bunu delememiz için zaten delik ayarlamıştık hani. Seç, seçtik ve Kontrol G veya gruplandır tuşuyla içini de şu şekilde boşalttık. Şu an siyah olduğu için çok belli olmuyor olabilir ama bayağı boşaldı yani. Tabii bir fincana kulp yapmamız gerekiyor. Onun için de şuradan mavi renkli olan bir halka nesnemiz var. Bu halkayı alıyoruz ilk önce. Halkayı zemine koyduk. İlk önce halkanın rengini fincanın rengi de yapabiliriz. Başka bir renk de yapabiliriz. İsterseniz beyaz yapalım. Çünkü göstereceğim bir şey var. Beyaz yaptığımızda e, şuradan şimdi bu çalışma düzlemi yazan kısımdan baktığımızda biraz çeviriyoruz ve şu yanda da bir ok var. Hemen şu ok. Buna basıp bunu doksan derece çeviriyoruz bu tarafa doğru ve gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi kupamızın kendisini elli, elli yapmıştık. Yani bunu da otuz beş gibi bir rakam yaparsak ideal olur. Burası kalınlık. Kalınlık beş çok güzel oluyor. Bunda otuz beş. Gördüğünüz gibi kulbu böyle oldu. Ama bu kulbu da direkt böyle içine sokarsak eğer kötü olur. Hem içinde de kulbun bir kısmı olur hem de yani kulbun tamamı oluyor kupaların gerçeğinde de. Bizim bu kulbu da kesmemiz gerekiyor. Kulbu da kesebilmemiz için yine gruplandırma işlemi yapacağız. Ama gruplandırma işleminin bir görevi daha var. Onu da birazdan kulbu kupaya koyduğumuzda göreceğiz. Gruplandırma o nesneleri aynı zamanda birbirine yapıştırıyordu, yani birleştiriyordu aynı zamanda. Hani kesme işlemi de var ama birleştirme işlemi de var. Buradan yine bir tane kare kutu alalım. Kare kutu şuradan gördüğünüz gibi. Bunda zaten kalınlığı ince olduğu için hani bu, bunu sadece yükseltirsek olur. Yükselttik, delik yaptık. Bu kare kutunun tam yarısı, aa, özür diliyorum, halkanın tam yarısını keselim arkadaşlar. Halkanın yarısı zaten orada bir çizgi oluyor halkaya baktığımız zaman. O çizgiye kadar geleceğiz. Evet, yarısı bu kadar oluyor. Bunu yine gruplandırıp keseceğiz halkanın bir kısmını. E, gruplandırdık. Gördüğünüz gibi halkanın yarısı kaldı. Şimdi bu halkayı buraya dümdüz oturtmaya çalışırsak şu altta küçük bir boşluk kalır. Kupa şu şekilde gittiği için. Bizim o boşluğu engellemek için şu oktan biraz açısını şu şekilde yapmamız gerekiyor. dokuz on derece yeterli. Çok yapmayacağız. Şimdi Bunu şöyle şuraya getirdik. Biraz daha yaparsak iyi olur çünkü hani yine tamamlamıyor. Yani şöyle güzel. Bunu şu şekilde ortalayalım. Yön tuşlarını kullanıyorum dediğim gibi. Bakalım iç içe geçtiler mi? Böyle açıları kontrol etmek iyi oluyor arkadaşlar. Öneririm. Bu biraz içeri girdi. Onu biraz eğerek düzleştirebiliriz. Şu şekilde. Güzel. Değiyor mu? Değiyor. Şimdi aslında orada da bayağı bir girmiş. Önemli değil artık, yapacak bir şey yok. Onun biraz boyutlarıyla alakalı bir şey. Onun boyutunu düzeltirseniz veya şöyle yapalım bir saniye. Yani biraz ne kadar içine girdiğine de bağlı bir durum. Şu an orası da tabii çok şey olmadı. Hani bu sefer orası da dışarıda kaldı. Hani şu an böyle iyi. Şu an çok sıkıntı olmaz bunda. Ee, hani şu an söylemek istediğim kısma geldik. Bunları birleştirmek için hiç delik yapmadan gruplandırıyoruz. Delik yapmadan direkt gruplandırdık ve bunlar artık bir tane kupa ama işte demek istediğim kısımda iki parçayı birleştirince tek bir renge sahip oluyorlar. O tek bir renge sahip olmasını engellemek için biz hani kulbu beyaz yapmıştık. Kulbun yine beyaz olması için bu şekil zaten tek bir şekil. Geliyoruz katıya. Renklerden çok renkliyi seçtiğimizde gördüğünüz gibi yine parçalarımız eski renklerine dönüyor aslında. Farklı bir şey olmuyor. Eski renklerine dönüyor. Kupa yapımı bu kadar basitti arkadaşlar. Gerçekten çok basit dediğim gibi ilkinde de. Projemizi kaydetmek için de şurada bir Tinkercad panosu yazıyor üstünde. İsmi Tinkercad panosu ama ben buna düğmesi diyorum. Hani bir şey fark etmiyor. Bundan kaydediyoruz. Şu Daring Blade diyen yerden de isimlendiriyoruz. Ben bunu kupa diye isimlendirdim mesela. Kaydettim. Saving your work diyor. Çalışman kaydediliyor. Kaydettiğinde zaten biz direkt hesabımıza atıyor. Hesabımızın ana ekranına. Şu an büyük ihtimal kaydedilmiştir. Evet, kaydoldu. Direkt bizi hesabıma attı. Burada kupa birkaç saniye önce zaten gel-, gördüğünüz gibi yani burada proje direkt yansıyor. Bu videomuz bu kadardı. Ee, bir ba-, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.